Ateş Abi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda hangisini tercih edersin? Abur cubur özel bölümünü göreceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hangisini tercih edersin? Albeni çikolata veya Metro çikolata? Hangisini tercih edersin? Ülker çikolatalı gofret veya Eti çikolatalı gofret? Hangisini tercih edersin? Draje veya jelibon? Hangisini tercih edersin? Kraks mısırlı kraker veya Kraks peynirli kraker? Hangisini tercih edersin? Kinder süt dilimi veya süt burger? Hangisini tercih edersin? Coca-Cola veya Pepsi? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini tercih edersin? Waffle veya pankek? Hangisini tercih edersin? Milka çikolata veya Toblerone çikolata? Hangisini tercih edersin? Cornetto dondurma veya Magnum dondurma? Hangisini tercih edersin? Ruffles veya Doritos? Hangisini tercih edersin? Hindistan cevizli eti puf veya çilekli eti puf? Hangisini tercih edersin? Patates kızartması veya soğan halkası? Hangisini tercih edersin? Snickers çikolata veya Maximus çikolata? Hangisini tercih edersin? Balık kraker veya çubuk kraker?
Hangisini tercih edersin? Eti Karam çikolata veya Tadelle çikolata? Hangisini tercih edersin? Crunch çikolata veya KitKat çikolata? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini tercih edersin? Capri-Sun meyve suyu veya Dimes meyve suyu? Hangisini tercih edersin? Çikolatalı popkek veya muzlu popkek? Hangisini tercih edersin? KFC veya Popeyes? Hangisini tercih edersin? Limonata veya vişne suyu? Hangisini tercih edersin? Canga veya Wanted? Hangisini tercih edersin? Lupo veya Halley? Hangisini tercih edersin? Cheetos biftek veya Cheetos fıstık? Hangisini tercih edersin? Nutella çikolata veya Sarelle çikolata? Hangisini tercih edersin? Crax acılı kraker veya Crax baharatlı kraker? Hangisini tercih edersin? Ülker bol sütlü çikolata veya Ülker Antep fıstıklı çikolata? Hangisini tercih edersin? Sütlü çikolata veya beyaz çikolata? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini tercih edersin? Fanta veya Sprite? Hangisini tercih edersin? Patlamış mısır veya bardakta mısır?
Hangisini tercih edersin? Twister mor veya Twister mavi? Hangisini tercih edersin? Kinder Sürpriz yumurta veya Kinder Joy yumurta? Hangisini tercih edersin? Çikolatalı milkshake veya çilekli milkshake? Hangisini tercih edersin? Tavuk döner veya tavuk tantuni? Hangisini tercih edersin? Hamburger veya pizza? Hangisini tercih edersin? Vişneli popkek veya portakallı popkek? Hangisini tercih edersin? Lokum veya marshmallow? Hangisini tercih edersin? Tost veya sandviç? Hangisini tercih edersin? Nero bisküvi veya Oreo bisküvi? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Hangisini tercih edersin? McDonald's veya Burger King? Hangisini tercih edersin? Tutku veya Benim O? Hangisini tercih edersin? Petito Ayıcık veya Petito Pops? Hangisini tercih edersin? Fıstık ezmesi veya çikolatalı krema? Hangisini tercih edersin? Coco Pops veya Nesquik? Hangisini tercih edersin? Kakaolu hoşbeş veya fındıklı hoşbeş?
Hangisini tercih edersin? Lipton soğuk çay veya Didi soğuk çay? Hangisini tercih edersin? Ayran veya meyveli yoğurt? Hangisini tercih edersin? Kekstra veya brownie kek? Hangisini tercih edersin? Kahve veya çay? Hangisini tercih edersin? Karamio veya Dido Kare? Hangisini tercih edersin? Burn enerji içeceği veya Red Bull enerji içeceği? Tercihlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ateş Abi'yi izlediğiniz için teşekkür ederiz.